Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Selamlar Kings man'e, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Özkan Efe ile maç yapacağım. Kendisi katıl üyesi. Eğer siz de 15 TL'lik katıl üyeliği satın alırsanız sizlerde de maç yapabilirim arkadaşlar. Ufak bir bilgilendirme yaptım. Şimdi maça doğru gidiyoruz. Takımlar geldi. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Derece 1223. Bakalım kardeşimizin derecesi ne kadarmış. Onu da çok merak ediyorum. Gelsin bakalım. Evet geliyor. O 1200 yakın dereceler, bakalım kim kazanacak. Başarılar diliyorum kardeşime. Şöyle hemen dakikayı da ayarladık. 6 dakika. Kadromuz bu şekilde. Değişiklik yapmayacağım. Hemen kardeşimin kadrosuna bakayım bir de. Nasıl bir kadrosu var. Oo. Messi paketi falan var lan. Uf, bayağı bizi zorlayacak arkadaşlar. Patrick Vieira falan var. Van Basten. İşimiz kolay olmayacak. Hadi şimdi maça geçelim. Palermo FC Antalyaspor, Liverpool Antalyaspor, Türk Telekom Arena'da. Harika bir maç bizleri bekliyor. Fernando Torres topun gerisinde. Özkan Efe kardeşimle maç yapıyoruz. Hak eden kazansın. Bağlantı durumumuz güzel olur inşallah. Bekliyor. Niye bekledi anlamadım ya. <laughs> Alphonso Davies. Van Basten diyecektim az da. Oo güzel. Kalecisine döndü. Sergio Ramos. Tierney. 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 Neyse ne artık. Adı da biraz değişik abi. Of. Neymar çok iyi geçti. Of. Oo faul. Hoca. Aa, devam ettik ya. Ya abi De Bruyne bıraksan orada bir free kick kullanaydım ya. Gözünü seveyim. Aha gole gidiyor. Of ne oldu? Kaleci Donnarumma abi, ben boşuna demiyorum. Bu Donnarumma harika bir kaleci. Delight. James. Eyvah kaptırdık. Kardeşim yeneceksin herhalde beni ya. Sanki az öyle geliyor gibi geldi bana. Güzel oynuyorsun, fena değil yani, güzel. Oba. Delight. Toni Kroos. De Bruyne. Tierney. Toni Kroos. Of. Mason Mount vurdu 1-0. Mason Mount. Gol sevinci yapmayalım ya. Güzel ama Özkan güzel oynuyorsun ya. Ben beğendim oynayışını.
Yani biraz belki teknik açıdan zayıf olabilirsin. Çalım konusunda biraz belki. Ama yani al ver ver kaç falan yapıyorsun. Güzel. Hadi bakalım. İkinci gol gelir mi? Tierney. Tierney. Tierney Neymar'ı gördü. Ah be, şu ya fake yaparken fake atmaya çalışırken yani neden böyle vuruyor topa ya? Çok nadir oluyor da o da. Oo, burada Donnarumma'ya bıraktı Sergio Ramos. Donnarumma. Tierney. De Bruyne. Tierney. Tierney. Tierney gidiyor hızlı. Hızlı. Tierney. Tierney. Tierney gidiyor. Tierney. Tierney. Oba Tierney. O açtı ortası, Mbappe'ye gelmedi. Toni Kroos. Hadi be, Lionel Messi aldı. Eyvah. Geliyor, Sergio Ramos karşıladı. Vurdu kaleci Donnarumma. Gerçekten çok iyi kaleci ya. Ben diyorum abi. Yani Legends'leri karıştırmıyorum ama mor kaleciler arasında en iyi kaleci Donnarumma arkadaşlar. Yani bütün kalecileri denedim zaten. Ben de biliyorsunuz bütün kaleciler var. Aha, Messi ile gol atacak gibi ama iyi bir vuruş olmadı. Ya bu taktiği kullananlar var. Messi ile plase atmaya çalışanlar var. Tabii ki ikon Messi'de olunca ayrı bir güzel vuruyor. Evet, ilk yarı yani ortada bir oyun diyebiliriz ama biraz daha fazla topa sahip oluyoruz. Ama her anda Özkan kardeşim de gol atabilecek kapasitede, yani tehlikeli pozisyonları da üretiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hadi şimdi ikinci yarıya gidelim. Antalyaspor Liverpool karşılaşması ikinci yarısındayız. Kardeşim Iniesta ve Lampard. O Ronaldinho girdi oyuna. Messi çıktı. Ronaldinho'nun ikonu galiba değil mi? Bayağı iyi kadrosu da var ya. De Bruyne. Eyvah. Eyvah, kaptırdık. Tierney, Tierney, Tierney. Bravo. Bravo, çok iyi, bayıldım. Bayıldım. İlk defa oynuyorum bu arada Tierney ile. Mbappe kaçırdı. Her an var ya geriye düşecek hissi var. 2-1 yapacakmış gibi bir his var içimde. Yani atakları da var. Fernando Torres. Oo, Donnarumma yine kurtardı. Çıkmadan yakalayabilir miyim? James yakalayamadı. Güzel. Güzel oynuyorsun ya. 1-0 geridesin ama maçı bırakmadın ve üstüme gelmeye devam ediyor. Gerçekten önemli. Oo, kimse uğramadı, kimse dokunamadı burada. Ben de bir oyuncu değişikliği yapayım ya, değil mi?
Ben de bir oyuncu değişikliği yapayım yani. Şimdi arkadaşlar, bu maçı kazanmak istiyorsak ne yapmalıyız? Şöyle bakıyorum. Bir kere Neymar fazla etkinliğini göremedim. Mbappe hakeza çok fazla etkin değil arkadaşlar bence. Onun yerine Lewandowski'yi alacağım. Messi kalsın istiyorum. Messi ile biraz daha oynamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım belki iyi bir performans gösterebilir. O yüzden oyunda tutmayı düşünüyorum Messi'yi. Tutayım hatta. Sergio Ramos, Toni Kroos, Ronaldo. Eyvah, çok kötü bir pas. Gerçekten bu gol yiyebiliriz bu pastan sonra derken. Lewandowski, Ronaldo. Hadi be. Verkaçlar başarılı olmadı. Toni Kroos. Mason Mount. O da çok iyi ya. Hadi be. Toni Kroos. Iniesta geliyor. Iniesta. Iniesta. Bomboş. Iniesta Donnarumma. Kurtarıyorsun bizi bak. Ama yani ben PES'teki baskının yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani PES'teki baskının yetersiz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aha, Beckham'la da vuracak buradan. Gol olabilir. Oo abi, kalede Donnarumma var ya. Vallahi kardeşimi bugün zorlayan, Özkan kardeşimizi zorlayan Donnarumma oldu. Onun haricinde ama atacak gibi hissediyorum. Hala atabilir. Evet. Oo, oradan kaçar mı? Gerçekten çok etkili oynadın. İkinci yarıda yani daha da etkili oynuyorsun. Gerçekten. Yani golü atabilirdin. Çok pozisyon kaçırdın kardeşim. <laughs> İkinci yarı ben biraz geriye çekildim ya. Yani tabii 1-0 öndeyiz. Biraz geriye çekilmeler yaptık. Wan-Bissaka. Oo. Bu sefer gelecek gol işte. Hadi be. Savunmaya takıldı. Ronaldo. Cristiano. De Bruyne. De Bruyne pası. Mason Mount. Mason Mount James. James. Lionel Messi. Of. James. Messi'ye doğru Beckham. Orada ortalık karıştı. James. Savunma yönü iyi.
Hadi be. <laughs> Aha, Delight alacak gibi orada topu. Delight aldı. 2 dakika verdi hakem. De Bruyne. Ah be, etkili olamadık pek fazla. Hadi oğlum. İkinci gol gelir mi? Ve maç bitiyor. Tebrik ediyorum Özkan kardeşim. Güzel maç oldu. Helal olsun. Yani maçı hak etti gerçekten. Yani Özkan kardeşim maçı hak etti. Gördüğünüz gibi şutlarda da önde. Ya tabii topa biraz fazla sahip olduk ama pozisyonları bulan, ikinci yarı maçı kazanabilecek pozisyonları bulan Özkan kardeşim tebrik ediyorum. Donnarumma'yı geçemedi. Dün Beşiktaş nasıl Altay'ı geçemediyse bugün de Özkan kardeşim Altay'ı diyorum, Donnarumma'yı geçemedi. Güzel bir maç oldu gerçekten. Özkan kardeşim de tebrik ediyorum. Burada videonun sonuna geliyoruz. Dediğim gibi sizler de benimle maç yapmak istiyorsanız 15 TL'lik katıl üyeliği alabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Сердце мое было веществом, я говорю нет, оно люблю.